Adım Ömer, soyadım Ceylan. Giresun Üniversitesi Şebinkarahisar Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı son sınıf öğrencisiyim. Ben ilk başta Kemal Keskin isimli bir şahsa dolandırıldım. Kendisi bana Facebook üzerinden mesaj attı. Böyle böyle bana dönüş yapar mısın? Çok önemli bir şey danışacağım sana dedi. Ben de kimin nesi tanımıyorum adamı. Ben de dönüş yaptım. Kendisi yurt dışında yaşadığını söyledi. Yurt dışından Türkiye'ye gelme param yok dedi. Bana işte para atar mısın? Sana borcunu geri vereceğim diyerek beni oyaladı. Tehdit etti. Tehditler de etti. Sonra da işte ben de işte attım parayı baskılarla. Tamam dedi. Sonra işte ben sana yardımcı olacağım geri dedi. Sonra işte aradan geçti 3-4 gün, yurt dışından Türkiye'ye geldiğini söyledi. Böyle böyle işe de girdiğini söyledi Türkiye'de bana. Ondan sonra da işte aradan geçti birkaç gün, annem sancılandı. Annemi hastaneye götürmem lazım. Acil bana gidiş geliş parası 600 lira gönder, sana geri göndereceğim dedi. 600 lirayı tekrar güvendim de gönderdim. Sonra işte aradan geçti bir gün. Bana işte o senin ödediğin 1000 lirayı hesabına atacağım. Az bana banka hesap bilgilerini, kullanıcı adınla şifreni atar mısın dedi. Ben de paramı yatıracak diye güvendim. Kullanıcı adımla şifremi verdim. O sırada hesabımda tam 1000 lira para vardı. 1000 lirayı da çekti. Sonra kendisini aradım, söyledim. Hani sen bana parayı yatıracaktın. Niye benim hesabımdan dedim işte para çekiyorsun dedim. İhtiyacım vardı, kusura bakma kardeşim, çekmek istedim. İlk başta bana söyleseydin dedim o sırada. Ondan sonra da işte aradan geçti bir gün daha. Sonra işte az dedi iş yerinden alacağımı almaya gideceğim dedi. Bana tekrar bir yol parası gönderir misin derken vesaire vesaire durmadan 2500 TL para yolladım bu şahsa. Sonra paranı geri atacağım diyerek oyalayıp duruyor beni. O sırada işte paramı geri alamayınca kendisini Facebook'tan dolandırıcı ifşa grubuna gönderdim, bilgileriyle kendisini ilettim. Bu şahıs beni dolandırdı, durmadan benden para istedi. Bunu tanıyan bilen varsa bu Facebook hesabının sahibini bana dönsün dedim. O sırada bana birisi Facebook sayfasından Acil Nakit adlı Facebook sayfasından dönüş oluyor. Biz size yardımcı oluruz beyefendi. Siz bize acilen ulaşın, biz sana yardımcı olalım dediler. O sırada ben Facebook üzerinden, Messenger üzerinden yazı yazdım kendilerine. Durumumu anlattım, durum bundan ibaret dedim. Şimdi sana bir numara vereceğiz. O numarayı ara. Kendisi benim arkadaşım olur. İcra müdürüdür kendisi. Adı Cuma, soyadı Arık dediler. Ben de o sırada o verdikleri numarayı aradım. O Cuma Arık isimli şahsın kendisine ulaştım. Durumumu anlattım. Evet dedi, biz de hem icra müdürüyüz, icra avukatı da sayılırız dediler. O sırada işte senin bize WhatsApp üzerinden Kemal Keskin isimli şahsın bilgilerini, dekontlarını yolla, biz ne kadar masraf tutuyor ona bakalım dediler. Yolladım, aradan geçti 4 saat. Bana işte bunun masrafı 350 TL dediler. 350 TL'yi vereceğim, IBAN hesabına atın Cuma Arık adına, yani benim adıma. Ziraat Bankası Osmaniye Bahçe Şubesi'ne. Ben de tamam dedim. Güvenerek işte paramı yatırdım. Aradan geçti 4-5 saat. Tekrar beni aradılar. Tekrar beni aradı o Cuma Arık isimli şahıs. Senin bir borcun daha var, kusura bakma dediler. Dosya masrafı borcun 250 TL, onu da at dediler. Ben de o sırada tekrar güvenerek attım. Ondan sonra da işte senin dediler işte tekrar bir borcun daha var derken vesaire vesaire icra ayaklarıyla beraber toplamda benim olmuyor mu 4000 lira daha dolan mağduriyetim. 4000 lira, 4000 lira Cuma Arık isimli şahıstan, 2500 TL'de Kemal Keskin isimli şahıstan alacaklarım var. Bu iki şahsın da derhal bulunmasını istiyorum. Adam işte ikisinden de sürekli istiyorum. WhatsApp ve mesajlar üzerinden yazıyorum. Atacağız diyorlar paranı, atmıyorlar. Bu durumda ikisinden de savcılık adına şikayetçiyim. Emniyet ve savcılık üzerinden şikayetçiyim. Gerekenlerin yapılmasını, mağduriyetlerimin giderilmesini istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum.